O adam beni yakalarsa ölürüm.
Birol nerede bilen var mı?
Abo piksel piksel.
En son Ömer'e doğru gidiyoruz abi.
Iy.
Drift atıyor hocam. Arkama geçti.
Oğlum ben böyleyken Birol'u göremem ki.
Uzaklaşıyor benden.
Piksel piksel.
Nasıl göremezsin lan?
Piksel piksel.
Birol iyice uzaklaştım hocam.
Ben ben yüzyıllardır öyle oynuyorum.
Kerem gördün değil mi?
Ha, ananınki ya.
Oğlum pikselleri sayıyorum diyorum ben. Sayıyorum.
Geri getirebiliyor muyuz Mustafa'yı?
Oğlum öğren de gel.
Birol aslanım öğren de gel aslanım.
Ananı bacını.
<laughs> Hocam.
Ben izleye izleye Ahmet'i mi izliyorum? Da değişmiyor.
Değiştirebiliyorum sanırım. Page up page down mı? Hatırlamıyorum ama.
Page up page down mu? Okey mi değiştirebiliyorsun?
O şeyde de vardı ya.
Çoğu oyunda öyle lan.
Mouse button bir, mouse button iki ile falan
Hocam sen daha oğlum ötesini yok.
Her oyunda öyle değilmiş de Page Up Page Down bayağı şeyde kullanılıyor. Da.
Hocam sal beni.
Çapraz hep köşe var ya. Senin sağ çapraz. Hocam bir gel, bir gel, bir gel.
Hocam space
Ömer o ne hız lan?
Oğlum sen öyle bir şey değil mi? Zaten küfürüm oğlum bilmiyorum.
Ananı bacını.
Ne? Ben atlayamıyor mu?
Ya iki saniyede bir şeyi çıkıyor skill check, ben ne yapayım ya? Robot muyum oğlum ben?
Ne?
Ya yapacağın çek ama ha.
Ne? Ben... Oğlum gözükmüyor ki ya. Hiçbir şey görmüyorum. La...
Bu, bu, bu kim? <laughs>
Ne? Ya!
Nereye koçum, nereye gidiyorsun?
Ne? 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 Ne?
Baba gel. Kaç lan kaç oğlum.